Selamlar arkadaşlar, ben Hayalet. Bugün karşınızda yeni bir videoyla, yeni bir dedeyle, yeni bir oyun moduylayız.
Bir dakika bir dakika. Ben yeni miyim şimdi?
Ne oldu, kafam mı karıştı? Sen artık yeni bir dede olarak hayatına başladın.
Aa, mantıklı.
Ben öyle düşündüm yani en azından.
Evet. Artık wingman dede de bana.
Artık wingman dede. Dede benim wingman'ım.
Evet.
Dust mı?
Kanatlarım var.
Kardeşim ne demek Dust ya?
Wow. Hiç oynamadım. Yeni mi geldi burası?
Abi bir dakika oğlum, Dust mı burası harbiden?
Daha aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç oynamadım ben gerçekten.
Şuradan yukarı çıkılıyor. Ben biliyorum ya. Yani bir beşteki gibi ise biliyorum.
Kanka bunun ikincisi çıkmış. Yeni diye bana hep onu oynattılar. Ya bir beşteki gibi ise ben de biliyorum. Buradan tünel vardı.
Bir dakika, araba yoktu burada.
Tünelden B'ye gidiliyordu. Sağdan meydana çıkılıyordu. Dur bakalım.
Evet arkadaşlar.
Oğlum burası A direkt.
Bunlar bot değil. Bunlar bot değil.
Bunlar adam mı?
Kandırılmış.
Bir dakika oğlum, bu normal Dust değil ya sanki.
Evet adam.
Bu ne lan?
Normal das.
Aa, ne yaptın lan?
Bir dakika.
Ya bu niye vuruyor bana?
Ha.
Kardeşim bak.
Çünkü savaşıyoruz. Anladın mı?
<laughs> Savaşırız. Arkadaşı aşağıda. Yürü gidelim, biz site'ı keşfedelim. Burası bomb site.
Burası balon site. Aa, bu normal dans değil.
Ee, normalde oğlum şuradan B'ye gidiyordun.
Normal dans değil bu.
Evet evet değil değil. Ha bak burada B vardı.
Map'e özel, map'e özel. Bu ne abi? Buraya bomba kurulmuyor lanet olsun.
Kurulmuyor mu? C dördün yok mu? C dördü mü kaybettin yoksa? Oğlum üzerimize zimmetliydi ya.
Aa, bir şey olmaz.
Buradan mermi geçiyor mu? Geçmiyor.
Geçmiyor. Dur deneyeyim. Olmadı.
<laughs> Arkadaşlar bugün D D ile iki ve iki atıyoruz. Yeni oyun modumuz Hydra'nın. Allah!
Aa, Eko muyuz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Aa, taktiksel niye keleş var?
Kanka ee, Deagle aldım.
Al işte.
A'ya gidelim. Bak A'yı öğrendik. Buradan değil mi?
Başka site yok.
Kanka site'dayım. Aa doğru lan. Geldi adam, geldi geldi, kuruyorum ben.
O delikten gelecek.
Sağımda. Geldi geldi, pushluyor dede.
Ateş etme. Abi doksan yedi vurdu. Bir de bu ne yaptı ya?
Takır takır vurdu kardeşim.
Lanet olsun. Lanet olsun. Niye bomba kuruyorsun? Hep senin yüzünden.
Oğlum ne demek niye? Önemli olan bomba kurmak değil mi?
Hayır. Adam ace attı.
O öyle desene.
Ace.
Bir dakika, sekiz olan kazanıyor. Öbür side yok. Kardeşim full terörist oynayacağız. Ona göre oynamamız lazım. Bence forcelayalım.
Okey. A'ya gidelim. Bu sefer değişiklik yapalım.
<laughs> Aynen aynen A'ya gidelim. Sen git, ben A'ya flash atıyorum.
Ama ben, ben smoke attım.
Kurdum.
O da bana vurdu. Geliyor geliyor. Solunda solunda. Sol. Lanet olsun. Bir tane de ona. Bir tane de ona. Körüm. Smoke'tan ayrıl.
Easy, easy.
Easy.
Bombayı kur, bombayı kur. Ha, para.
Para gelsin oğlum, üç yüz dolar.
Para, para, para.
Ha, onun pistolunu alayım. Bunda ne varmış? Tüh, bakamadım.
Bak müthiş bir taktiğim var. İstiyor musun?
Söyle.
Bomba alsana bir tane.
Bomba alayım. H G mi? Aldım.
Aynen aynen. Şey yap. E, direkt o delik var ya, oradan geliyor ya, onu patlatalım.
Bakayım şey açık mı?
Niye deniyorsunuz öyle bir şeyleri ya? Bunları bilmesek de olur.
Delikten mi atıyoruz?
Ateş etmeyin. Hazır üç, iki, bir at.
Aa dur, geldi geldi geldi.
Allah belanı versin. Sen bana ateş etmeseydin bu iş bizdeydi.
Vuramamışım. <laughs> Hiç alakası yok. Neyse, C dört sende.
Evet, ne yapsam B'ye mi gitsem? Düşünmem için izin ver.
Aa aynen, çok mantıklı saklanma. Değilmiş. Senin armorun mu yok mu?
Değil değil.
Sen bir kolay öldün lan.
Armor'um vardı da hani seninle beraber çıktığımda head yedim.
Ben sana A K atarım kardeşim. Kardeşim benim. Ah.
Oo, red line.
Yeter. Artık daha fazla el vermeyeyim. Bence mid to A yapalım.
Aynen oraya ama o ya yok, müthiş bir taktiğim, ikinci müthiş taktiğimi söyleyeyim mi? Şuradan gel gel gel.
Açıkla.
Gel.
Geldim. Seni takip ediyorum dede.
Merdiven var abi. İnsanlar için merdiven var burada.
Aa orada adam. Öldürdüm ben bunu.
Tamam, A'ya gidelim o zaman.
Geldi geldi, o da geldi. Aa!
Boş ver, kaç bana, kaç bana, kaç bana. Deliğe dikkat et.
Bunda ne varmış?
Delikten çıktı. Bak deliğe dikkat et. Deliğe dikkat et ne demek biliyor musun?
Ya ben deliği görmedim ki.
Delikten çıkabilir adam.
Helal.
Adam lanet olsa delikten çıkabilir ha.
Deliği görmedim. Ya ben ileride solda zannediyordum o delik.
Aa, eğilmen de gerekmiyor delikteyken. Anladın mı Rush?
Harbi mi? Wow.
Hı hı.
İyiymiş lan. Ben bir drop'unu alırım.
Param e, yok.
Yalan söyleme.
Armorum yok. <laughs> Ya. Ben niye Galil aldım? Bir dakika bir dakika bir dakika. Al şunu lanet olsun, ben sana drop atayım, zengin olabilirim.
<laughs> Ver ya, ver ver. Şerefsiz elindeki de benim hakem.
Ha, red line.
Delik yok.
Oha patladı.
Tek attı lan. Ekolar mıymış acaba?
Patladı iyi. Eko herhalde.
İyi ben kur, sen kur.
Şu deliğe smoke attım. Çalışılmış smoke ha.
Ben de buraya attım.
Arkamızdan gelmesin.
Bakıyorum. Geldi geldi, buradan geldi. Aynen. Helal. Easy arkadaşlar, yani hiç hiç zorlanacağımızı düşünmüyorum.
Easy trade. Easy. Yani
Bence iki el vermiş olmamız da harita, evet haritada birkaç tane smoke vardı, onları unutmuşuz, o yüzden o.
çalıştığımız map bir de.
Hatırlıyorsun değil mi şey smoke'unu? Bu şeyden şeye attığımız.
Ee, ba- baraja doğru bakıyorsun, güneşten böyle elektrik at.
Aha.
Ha aynen biliyorum onu. Unutmam mı?
Aynen aynen, güneşten on beş derecelik elektrik çek, çekip onu halledelim, atalım.
Bomba bomba bomba.
Geldi geldi orada.
Haha.
Tamam, zor olmadı.
Easy assist.
<laughs> Ben yine demin geldiği yöne bakıyorum.
A W P buldum sana.
Okey. Oley be. Bu delikten şimdi eğilmeden oha.
Arkadaş.
Demek kısa boyluyuz. Tüh be.
Belki delik büyüktür ha.
Delik de büyük olabilir. Doğru.
Aa, arabamıza baksana arkada.
Okey. Kardeşim biz niye bunlarla saldırmıyoruz ya?
Vay. Çünkü biz malız.
Bize bunu mu vermişler vere vere?
Baksana lağım deliğinden saldırı yapıyoruz. Ya hak.
Geldi. Solda.
P doksan var.
Oo.
<laughs> Öldüm. Böyle alacak mısın ha?
Alacağım alacağım, hiç zorlanmayacağım bize şimdi.
Onun mermi lazım olur evet.
Senin taktiğini uygulayacağım.
Uf. En sevdiğim favori ikinci taktiğim bu.
Geçti lan, önümden geçti lan. Diğer oyuncu kötü zaten.
Bu beni vuran değil de.
Ha, o da orada o zaman. Daha kötü olan P doksan oynuyor, mantıklı.
<gasps>
Korktum lan. Bir an korktum yani.
Ben de korktum ben de.
Soldan falan çıkar dedim.
Elini alabileceğini.
Şerefsiz seni.
Güzel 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 well played, well played.
Hiç sıkıntı yok kardeşim, hiç sıkıntı yok. Şimdi
C T'de nasıl tutacağız acaba?
C T yok ya. Burada nerede başladıysan orada bitiriyor. sekiz olan taraf kazanıyor. Birazdan sekiz olacağız ve bitecek.
Belki sekizde iki ayrılıyordu.
Yanıcı attı sana.
Sana attı bence.
Hayır. Ölüyorum.
Yanıyor. Cızbız üf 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 koktu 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 koktu.
Smoke patlamadı abi. <laughs> Smoke patlamadı.
Üf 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 üf. Arkadaşım mangal ettiler. Dur. İntikam alacağım.
<laughs> Kötü barbekümü yaptılar ve yediler beni.
Allah belanı vermesin ya.
Helal be. İntikam mı aldın? Neyse.
C dördü kurmak için smoke attım evet.
Mantıklı.
Taktika.
A smoke ha. Güzel taktik. Ay az daha oluyordu be.
No scope değilse. No scope mu?
Niye attı?
No scope mi?
A team switch. Kanka geçiyormuşuz.
Evet dedim, lanet olsun.
<laughs> No scope me.
Bak no scope harici öldürülemem ya ben. İbne atılmıyor bana.
Yani doğru. Kardeşim o zaman ben kit alayım mı? Yok almayacağım. Ne alacağım kit ya? Alınır oluyor.
Deagle alacağım.
Sen A'yı tut. Aynen kanka eyvallah. Türk çıktı.
Müthiş müthiş taktiğim var. Ee, A'yı ben tutayım.
Kapı niye vuruyorsun kafamıza? Kanka tamam, ben de mid'i tutuyorum.
Aa Türk mü? Geldiler, A'ya geldiler. A'ya geldiler.
<laughs> A'ya mı geldiler?
B tutma. Ya hak Allah bu.
Orada orada. <laughs> Manyak ya.
Kardeşim buraların şerefi geri döndü.
<laughs>
Haber salın.
O zaman.
Onlar da bomba atıyor ya.
Aa evet dur. Ben de öyle yapacağım. Kit de alayım.
Gel o zaman beraber.
Hatta Zeus da alayım. Şuradan kutudan sola doğru atacağız. Çok da yaklaşmadan önce adamlar. Geldi sağda.
Adamı kaybettim.
Öldü.
Ha long'da.
Öbürü de solda mı? Long'da mı?
Ha kafası koptu. Long diyorum ben buraya, bilmiyor musun? Ban yiyebiliyor musun acaba?
Sen bilmiyorum zorlama ben.
Ha? Ban ye
Evet.
yiyebiliyor musun?
<laughs> Evet.
Okey tamam. Tamam yani test ettim biliyorsun. Sen F F'i test ettin ya.
Kanka kompetitif bu. Bunda rank var.
Rank mı var?
Evet.
Global misin? Dokunabilir miyim?
Değilim. Allah'ın izniyle. Kaçta bitiyor lan? Aa terbiyesiz. sekizde bitiyor.
Zorlanmadım.
Diğeri burada. Şurada yani.
Nere ora?
Lağım çukuru ikinci lağım çukuru.
Hmm, dur flashlıyorum.
Ya hak.
Nasıl flash? sekiz değil miymiş?
İdealite.
sekiz değilmiş. Ben de M dört alacağım.
Dokuz.
dokuz mu?
Hı hı. Ben hadi Zeus challenge. İlk Zeus.
Zeus mu? Abi almadım ki, param yok ya.
Aynen.
O zaman ilk sen atacaksın.
Paran yoksa
O zaman ben ikisini vurursam sen atamazsın. Kimse kazanamamış olur. Aa, dışarıda A P'si var.
o zaman müthiş dede flash'ı. İkinci dede flash'ı.
Long'ta. Güzel flash'tan. Takdir ettim oradan.
Adam orada <laughs> Zeus'ta ona baktım ya. Site'da lanet olsun.
<laughs> G G. Aha bak, your current wingman skill group bir. Wow!
Bir misin? Oo, bir şey düştü.
Bu mu?
Çok büyük ses geldi. Bence önemli bir şey.
Bu mu düştü? Ne oluyor ya?
Wow.
Bir level bir şey oldu. Rank atlayacağım bir tane daha alırsak.
Bir level mi oldu? Aynen.
Birin bir karesi doldu.
Birin bir karesi mi rankın? Benim rankım birin ikinci karesi.
Ciddi misin?
Bu Smurf hesabı.
<laughs> Ya ben seni niye ciddiye alıyorum ki?
Mantık.
Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bu da böyle bir video oldu. Valla güzel oyun modu ya. Arkadaşlarınızla deneyebilirsiniz. Şimdi ben bunu üç tane daha atarsam tahminen. Aynen aynen.
Easy.
üç tane daha atarsam level atlayacağım. Bir tane yıldızım alacağım bu haftalık. Oradan da Hydro Drop gelecek. Kendinize iyi bakın. Biz kaçıyoruz.
Bye bye.
Bye bye.
About you, you, you. California dreaming about you.